Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, biz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Tevbelerimizi kabul eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu fani dünyada senin rızanı kazandıracak amellerde bizleri daim eyle. Senin huzuruna gelirken yüzleri kararan değil, yüzleri ağararak gelen kullar zümresine bizleri ilhak eyle. Bizleri salih ameller işlemekte daim eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen ölecekmiş gibi ahiret için çalışmayı bizlere nasip eyle. Ahiretimizi, ölümü, teraziyi, mizanı, hesabı, kitabı unutturma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, fani alemden ebedi aleme göç eden, senin huzuruna yolcu eylediğimiz merhumeye rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Günahlarını affı mağfiret eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den, Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı özellikle onun ruhuna hediye ediyoruz. Ya Rab, kabul ve karin eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Münker ve Nekir'in suallerine kolaylıkla cevap vermeyi kendisine nasip eyle. Geride kalan evladı, uyaline, eşine, dostuna sabır cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunmuş olan Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mücella mudahhar ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle. İlk Peygamber Adem aleyhisselam ve iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberan-ı izanın hanedanı, ehli beytin, tabi'in, tebeüt tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazretlerine ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu kabristanlarda metfun bulunan merhum ve merhumelerin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Şu anda duamıza el açıp amin diyerek iştirak eden bütün kardeşlerimizin de fani alemden ebedi aleme göç edenler ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Sen onların da geçmişlerine rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle kavuşup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında hep beraber toplanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, asılları kesilmiş, nesilleri tükenmiş, yok mu bize de bir Fatiha okuyuverecek diyenlerin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle. Vatan için, millet için canını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.